Takip etmeyi unutmayın bizi. Böyle videolar için bizi takip etmeyi unutmayın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Aa, bu arada ölmüşüm. Arkadaşlar sen de geliyor. Abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yardım edin arkadaşlar. Ve gol. Gol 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 gol. Yine 3 oyun oynayıp video bitiririm bu sefer gerçekten. Bu arada hiper şarjım da var Leon'da. Yeni bu kanalı açtım. Özür dilerim. Yeni bu kanalı açtım, özür dilerim. Yani yeni YouTuber olmaya başladım. YouTube videoları çekmeye. O yüzden. Yani o videoyu, hiper şarj aldığım videoyu göremediniz. Üzgünüm. Bakın. Beni öldürdüler sanıyorlar bak. Mortis'in de gol oldu. Ve birinci gol. Bu sefer karakteri değiştireceğim. O arkadaşlar melek hediyesi geldi. Geldi. Bir taktik daha söyleyebilirim size bunlardan. Melek hediyelerinden ya da şeytan hediyelerinden. Yavaş açılıyorsa bir şey gelecek demektir. Hızlı açılıyorsa böyle altın falan gelecektir. Ama çok karakter gelmiyor. Şey geliyor. Kostümler geliyor en fazla. Şey kostümü. Hiper kostümleri falan geliyor en fazla. O yeni şeylerden de hiper şarj kostümleri falan geliyor gene. Mega kutulardan. Hiç karakter gelmiyor onlardan. Size bildireyim dedim de. Sonra üzülmeyin. Abi niye karakter gelmiyor demeyin. Çünkü oradan hiç karakter çıkmıyor. Sadece hiper şarj kostümleri çıkıyor bu arada. Bunu da söylemeyi unutmayın. Ve gol attık bu arada arkadaşlar. Bu arada benim o şeytan hediyelerinden çıkardığım bir karakter var. Göstereceğim. Adını biliyorum ama bu maç bitmeden unutacağım. Öldüm öldüm arkadaşlar. Bastı. Arkadaşlar kaleci mi olsam? On topu yok. Top. Moi yani. Moi. Moi. Hayır hayır Ama şimdi karakteri gösterebilirim arkadaşlar. Nerede? Sprout çıkardık. Sprout'la savaş topu mu oynayayım? Savaş topu oynayacağım ben Sprout'la arkadaşlar. Kaçıncılar? Neyse. Sprout'la savaş topu oynayalım. Ultimle kaleyi korurum da. Takım çok iyi, takım çok iyi, takım çok iyi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten. Kanalı yeni açtım. Bir abonem var. Biraz abone almamız lazım. Kanal yeni yani. Brawl Stars videoları çekiyorum bu arada. Arada böyle değişik videolar da çekebilirim belki isterseniz. Aa, bu arada bakın. Nasıl kaleyi korudum ultimle dedim. Şöyle işte. Koşup da pas ver. Pas ver. Pas ver sana. Hayır. Arkadaşlar bir de annemin hesabını göstermek istiyorum size. 2-2-4 eder, unutmayın. Yani iki oyun, bir iki oyun daha oynayacağım ve 4 edecek. 4 oyun oynayacağım. Burada iki oyun, orada da iki oyun oynayacağım arkadaşlar.
Turbo time!
Evet. Annem böyle bir şey çıkardı. İki oyunda savaş topunda oynayacağım yine. Yeni bir... Dünkü videomda ses yoktu. Sesi bulamamıştım. Ablam sağ olsun bana sesi öğretti.
Turbo time!
Başladık Brawl Stars'tan çıkarttık.
Try to keep up!
Altınlarla Spike Bro sende çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Bakın ultimde nasıl kanatlarım açıldı, gördünüz mü?
Let's go, come on, zip zip! Did someone hit me?
Bu arada bende hiç max yok bu hesap. Eski benim gösterdiğim. Gol! Bitirdik. Bitirdik. Maçı çok kolay bitirdik.
In the lead, winning number one, best of the best, woo!
Arkadaşlar son oyun. Videoyu bitireceğiz, sonra görüşürüz.
2026.
Bu arada yine abone olmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen destekleriniz çok lazım bize.
Go, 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 go!
Hepsi
Maç başladı. Arkadaşlar isterseniz 24 saat max oynayabilirim. Ve gol.
24 saat Max oynayabilirim.
Let's go, come on, zip zip.
Ama annem olduğunda biraz oynayayım.
Victory!
Çıkmadı güzel.
In the lead, winning.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen arar mısın beni?
Hala Çin karakter bir şey demedi.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
6 Aralık.